Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YoongiYT. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Yena'yı takip ettiğimin ikinci partını çekiyoruz. O zaman uzatmadan videomuza başlayalım. Ya Yena'yı da lazer hapsine hapsettim, iyi oldu.
Kim?
Neyse şimdi bir yanına gideyim.
Ya şuradan çıkar beni çabuk. Neden kaçırdın ki? Zaten evime girdin gizlice.
Neden mi kaçırdım? Eğer kaçırmasaydım beni polise şikayet edecektim farkındaysan. Bir de ağzından laf almak için. Söyle bakayım, neden iksir yapıyordun?
Söyleyemem ki.
Neden?
Gizli bir şey. Neyse çıkacağım. Lazere değdim.
Lazere değersen canın yanar.
Bilim insanıyla bir deney yapıyorduk. Vey de oradaydı. Bu deneyin sonucunda yanlışlıkla Vey'nin üzerine döküldü ve bu Vey'i köpek yaptı. Ben de Vey'i insana çevirmek için iksir arıyordum.
Şimdi işler yerlerine konuldu. Peki admin Nimda ile ne hakkında konuştun?
Bilim insanı aslında yanlışlıkla değil bilerek bunu yapmıştı ve bilim insanı yöneticilikten atılmasını istediğimi ve bu olayı hemen çözmeleri gerektiğini, Wayne'in geri insana çevrilmesini istediğimi söylemiştim. Ya bunu yapın ya da dıt gidin demiştim.
Tamam. Şimdi bütün yaptıklarını baştan anlat bana.
Tamam. <laughs> Ama beni rahat bırakacaksın çünkü bunlar masum şeyler değil.
Yaptığın suçlara bağlı.
Öncelikle bir kız vardı ve biz bu kızı hiç sevmiyorduk. Daha sonra bilim insanına başvurduk ve bir iksir hazırlamaya başladık. Bir deney. Bu deneyde de insanı köpeğe çevirici bir formül vardı. Ve diğer formülde de çok değişik şeyler vardı. Yani köpekleri insana çeviriyordu birisi de. Ama köpekleri insana çeviren formül bir anda döküldü. Bilim insanı bunu yanlışlıkla yaptığını söyledi. Daha sonra birden öbürünü de Wayne'in kafasına döküldü. Bilim insanı elinin çarptığını çok özür diledi ve geri insana çevireceğini söyledi. Ama bu hiçbir zaman olmadı. Daha sonra da Ben ve evimde iksirler hazırlamak için kütüphaneye falan gittim. Orada birçok araştırmalar yaptım bilgisayar odasında. Fakat ve insana dönüşse de bir türlü konuşmadı. Daha sonra tekrardan köpek oldu. Ve o köpek olduktan sonra iyice araştırmalar yaptıktan sonra dışarı bakarken bir taş gördüm. Daha sonra buldum deyip birden dışarı fırladım. Ve dışarı fırladığımda da o taştan aldım, sarmaşıkları aldım ve bir iksir hazırladım. Bu iksir de işe yaramadı işte. Sonra adminin yanına gidip ve Nimda'nın söylediklerimi söyledim. Daha sonra da eve gittim ve bunu çözmeye çalıştım. Senin varlığını öğrendim evde. Ve seni polise şikayet edeceğimi söyledikten sonra kendimi burada buldum.
<clears throat> Tamam. Peki bilim adamının evi nerede?
Bir de sence bu köpek iksirini kime dökecektik?
Bu köpek iksirini kimin için yaptınız?
Bunu söylemesi zor olsa da Sky için yapmıştık. Sky'ın üzerine dökecektik çünkü Sky ve Admin bir araya geldiğinden beri, yani onların birbirini aşık olmasalardı biz öyle düşünüyorduk. Ve Sky ve Admin'in sürekli bir olup Nimda'yı dışladığını düşünüyorduk. Ve Admin'in eskisi gibi kardeşini sevmesini istediğimiz için Sky'da köpek olursa onu sevmeyeceğini düşündük ve Sky'ı köpek yapıp takaslayacaktık.
Hmm.
Ve bu sayede Nimda dışlanmayacaktı.
Tamam. Peki bilim adamının evi neresi?
Şuradan sağa dönüyorsun, dümdüz gidiyorsun orası.
Tamam, birkaç saate gelirim. Buradan çıkıp sağa doğru dön ve yürü diyordu Yena. Burası tamam, hemen gideyim. Aa, bilim insanı. Hey bilim insanı.
Ne var?
Sen neden buradaki köpek balığını buraya koydun?
Onun üstüne deneyler yapıyorum ve bundan sana ne?
Sana ne mi? Sen Wayne'in üstüne bilerek iksir döken bilim insanı değil misin?
Ha evet benim. Ne olmuş ya?
Neden bilerek döktün onu o kızın üstüne?
Sana ne? İstediğimi her şeyi dökerim.
Seni adminle Nimda'ya söyleyeceğim. Seni işten atsınlar.
<laughs> Söyleyecekmiş bir de. Gülünç.
Söyleyeceğim tabii ki de. Bir kızın üstüne iksir dökmek ve onu köpeğe dönüştürmek de ne?
Senin yüzünden Yena'yı suçladım. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Tamam, her şeyi söyleyeceğim. Şu yanda bir tane iksir var. Onu veyi içerirseniz iyileşebilir. Ama %90 ölüm şeyi de var.
Tamam, her şeyi anlatacağım. Aslında ben onlarla deney yapıyordum. Ve daha sonra onları hayvana çevirip satıp kendime para kazanıyordum. Onları sattığımda onlar öğütme makinesine gönderiliyor. Öğütülüp size kıyafet olarak sunuluyordu. Ve ben de daha çok para kazanmak için bunu yaptım işte. Hem size de iyilik yaptım. Kıyafetleriniz oluyor bu şekilde. Sen benim sayemde o kıyafeti giyiyorsun.
Senin sesine bir anda ne oldu ya?
Sesim değişti işte.
Benim kıyafetlerim %100 pamuklu. Ben kendim yaptım. Hem senin de emeğine ihtiyacımız yok.
Aynen yok. Neyse.
Şimdi o hayvana çevirdiğin bütün kişileri insana dönüştüreceksin.
Artık çok geç. Hepsini sattım. Şu anda örtünmeye gidiyorlar. Şimdi ne yapacaksın bakalım.
Aklına oğlum, modun düzelecek.
Petler öğütülme yerine gidiyormuş. Hemen petleri almamız lazım.
Ne? Baksana Yena yok. Buradaki köpek balığı da kedi de yok.
Bu da burada ne hali varsa görsün.
Yani bizim onları kurtarmamız mı gerekiyor? Dur bir dakika. Ben şu bilim insanından bir intikamımı almak istiyorum. Şimdi senden intikamımı alacağım. Cinayet işlediğim için kendimi kötü hissediyorum. Ama o bunu hak etti.
Neyse, burada hemen izlerimizi bulmadan gitmeliyiz.
Dur. İnsanların bizi fark edememesi için gözlük ve maske takacağım.
Hadi. Of ya Yena.
Aa, maskeleri taktık, hemen gitmeliyiz.
Evet.
Aa, dur, motor. Motorun şeyi, motordan düştüm. Sanırım motor patladı. Tekerlek.
Tekerleği patlamış. Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Yürüyerek gideceğiz. Gel kucağıma.
Tamam, ayağım kırıldı sanırım.
Üf. Şu an hiç hastaneye gidemeyiz Yena. Orası nerede ya? Sen yerini biliyor musun Yena?
Dur bir dakika, deneyeceğim.
Yena iyi misin?
Böyle yürüyorum.
Yena iyi misin?
İyiyim evet. Neyse gel gidelim. Şu tarafta sanırım.
Koşma koşma, ayağın daha çok acıyacak.
Evet, evet.
Basamaklara dikkat et.
Tamam. Şimdi büyük ihtimal Bey burada... Aa, ben başka bir yere girdim.
Yena. Buraya parkur yapmışlar.
Buradayım ben. İsmimi gözüküyor mu?
Evet. Ben nasıl geleceğim?
Buradan giriş yok, çıkış da yok. Ben nasıl girdim?
Bir dakika, kucaklamam lazım.
O zaman şöyle bir yerden gireceğim. Aa, burada bir geçit var. Oradan geçebilirim. Taşıma isteklerin gelmiyor. Sadece geçit var.
Şükür, şimdi galiba buradan geçeceğiz. Aa, ayağıma yosun dolaştı.
Sakın sen de geçit. Dur.
<laughs> Ha, tamam. Buradan nasıl geçeceğiz? Lazer var.
Dur bir dakika. Lazer. Lazerden önce burada bir şeyleri çözmeye çalışalım. Burada ne yazıyor? Ve bu ne? <clears throat> Yazıyı okudun mu? Bu aslında insanmış ve kediye dönüştürülmüş. Tam öğütülecekken yanlış bir insan şeyle heykele dönüşmüş.
Aa. Bir dakika, buradan geçmemiz lazım.
Hayır dur, daha bilgisayarı çözemedik. Bu çok kesici bir şey. Üzerine bindiğimde sanki etrafta bıçaklar vardı.
Bekle, çekil. Burada kesiyorlarmış.
Ve bu bilgisayarda petlerin öğütülme sırası var. Wayne'in öğütülmesine son bir dakika.
Buraya tarafta. Da nasıl gireceğiz?
Ay,
Sakın değme.
ekstra bir lazer sanırım. Petlerin bilgisayarda yazıyor ki petlerin öğütülmesinin 3 aşaması var. 1. Makineye gelirler. 2. Ezici aletten geçerler. 3. Kıyafete dönüştürülürler.
Yena, burasında nasıl geçeceğiz buradan?
Dur bir dakika. Hani senin bir tane petin kaybolmuştu değil mi?
Evet.
Sanırım o da burada öğütülmüş. Baksana ismi aynı.
Bakayım. Hayır. Öğütülmüş. 2 dakika önce.
Keşke daha erken gelebilseydim.
Faizkam burada ölmüş.
Nerede? Aa, bu makine beni küçülttü. Sanırım ilk aşaması küçülmekmiş.
Sakın buradan geçme.
Evet. Baksana bey orada dur. Buradan geçersen makine seni ezer.
Nasıl yapacağız?
Sanırım şu şekilde.
Geçtim.
Dur, şurada paraşüt var. Paraşüt buldum.
Ben almalıyız.
Gibi bir şey var sanki.
Bindim.
Aldım. Ben de. Sanırım bununla geçebiliriz. Sanırım buradaki soru işareti bunun hangi kıyafet olacağını belirtiyor.
Vi.
V'yi hemen almalıyız. Şimdi makineden ezilmeden geçmeliyiz. Ay. Buradan nasıl geçeceğiz? Giriş var, çıkış yok.
Buradan zıplayarak geçeceğiz.
Makinedeki öğütmenin açılmasına 5 dakika.
Ah.
Nasıl geçtim? Ben küçük olduğum için geçemiyorum.
Zıplaman gerek ama ayağım çok kötü acıdı.
Şu anda yapamayacağım. Sanırım 2 dakika öğütmeyi durdurmalısın.
Bir dakika. Kucaklamaya çalışacağım.
Öğütmeyi durdur hemen. 2 dakika sonra yeni öğütme başlıyor. Lazer ışını durdur.
Tamam, öğütmeyi durdurdum.
Lazer ışını durdur. Evet. Ve koş koş koş. Son anda kurtulduk.
Bir dakika.
Şimdi ben nasıl büyüyeceğim?
Güvenlik kameraları var. Ve yüzüm açık.
Eyvah. Kapı kilitlendi. Allah Allah ya. V'nin köpek hali nerede? Birden kayboldu.
Evet ya.
Ha ha ha.
Allah.
Demek ki tuzağıma düştünüz.
Ne? Sen insana mı çevirdin?
Ne tuzağı?
Aslında bilim insanı işbirliği yaptım.
Nasıl yani? Bunların hepsi bir oyun muydu?
Tabii ki de oyundu. Şimdi siz de çürürken ben gideceğim.
Yani
Hayır. Gitti.
aa,
Ne yapacağız?
ben böyle kalacağım hep.
Burayı. Açın. Açın dedim.
Açın artık.
Açın.
Burası.
Şimdi evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur.
Yoongi'ye de abone olun bir zahmet yani.
Devamı Part 3'te arkadaşlar, kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Part 3 yarın geliyor.
Hep birlikte hoşça kalın.
Hoşça kalın.
1, 2, 3 ve hoşça kalın.
Hoşça.